Herkes kağıtlarına dönsün.
Maho!
Buyur ağam.
Orada biraz pislik kalmış.
Nerede ağam?
Aha orada.
Ha görmemişim ağam. Allah'ım yarabbim her yere pislemişler.
Ne söyleniyorsun Maho?
Ağam size bir şey diyeceğim. Yani yeni bir yıla girdik ya, hani böyle tertemiz pırıl pırıl. O manada siz de yeni bir torba yasa çıkarsanız, benim bütün cezaları o torba yasanın içine koysanız, sonra onu böyle atsak, affetseniz beni, he?
Aha. Senin torba yasan. Hayvanların yemi kalmamış. Besle hayvanları. Yoksa kafana geçiririm. Hayvan oğlu hayvan.
Başlayalım.
Evladım ne yapıyorsun? Ben okula telefon getirmek yasak demedim mi?
Ben sel çekiyordum da hocam.
Öyle mi? Ver bakayım nasıl çekiyordun?
Evet çocuklar, son 10 dakika.
Öğretmenim çok zor sormuşsunuz ya.
Hiç de bile. Bak, yazan nasıl yazıyor?
İnek işte inek. Ne olacak?
Ya ayet. Eyvah.
Bir şey mi dedim Mehmetcan?
Öğretmenim yandım.
Çalışmadıysan yanarsın tabii Mehmetcan. Oh, kağıdın da bomboş, ne güzel. Buyurun müdür bey.
İyi dersler hocam. Kaçak avlanan bir balıkçı yakaladım. Büyük bir olasılıkla suç ortağı da buralarda bir yerde.
Hepinize başarılar arkadaşlar. Dedik sana o kadar.
Mehmetcan, her türlü yaramazlığına alışığım. Ama kopya çekmene hiç alışık değilim. Ne yalan söyleyeyim şaşırdım. Niye yaptın çocuğum bunu?
Öğretmenim vallahi arkadaşlar çok basitti. Ben de merak ettim deneyeyim dedim.
Şımarma Mehmetcan. Soruma cevap ver.
Özür dilerim öğretmenim. Sınav olduğunu unutmuşum, telaş yaptım.
Peki çalışmadan girseydin kaç alırdın?
Bilmem.
Sıfırdan yüksek alırdın değil mi?
Herhalde.
Şimdi sıfır aldın.
Sahi mi?
Ne zannettin Mehmetcan? Kopya çektin diye sana 5 mi verecektik? Bir de kendini kurnaz sanırsın. Hem bu hırsızlığını hiç unutmam.
Hırsızlıkla ne alakası var öğretmenim?
Çok ilgisi var Mehmetcan. Arkadaşlarının emeğini çaldın. Dua et ilkokuldasın. Yoksa disiplini boylamıştın. Şimdi çık dışarı. Sana gelince yardım ve yataklıktan sana da sıfır.
Hangi dersten?
Ne hangi dersten?
Mehmetcan sosyal bilgilerden sıfır aldı. Ben hangi dersten sıfır aldım?
Sen hangi dersi kırdın?
Beden.
Sana da bedenden sıfır.
Ama ben handbol takım kaptanıyım koçum.
Koçun kim?
Haydar Hoca.
Ona da sıfır. Sen de dışarı.
Ay. Bir dakika.
Şu hale bak ya. Kadın eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyor. Gıkını çıkarmıyor. Adam hiç tanımadığı bir kadına saldırıyor. Hem de öldürürcesine. Etraftaki insanlar da belgesel seyreder gibi seyrediyor ya. Yazıklar olsun. Biz ne zaman bu hale geldik Ali? Ne hale geldik biz?
Sinsice, çaktırmadan getirdiler hepimizi bu hale işte.
Yani sözün meclisten dışarı Sinem Hanım'da. Bu İstanbul'un karılarında hiç iş yok vallahi ya. Tamam bizim oralarda bir karına dokun. Gör bak ondan sonra neler oluyor.
Ay bırak Allah aşkına Hamiyet. Aa, sizinki de normal mi? Adam daha size dokunmadan tavayı geçiriveriyorsunuz kafasına. O senin yüzünden az mı ölüm kalım savaşı verdi?
Aa, Tamam dokunmadan geçireceğim tabii. E dokunduktan sonra bir kıymeti kalmaz ki Sinem Hanım. Dokunulmazlık kazanmak istiyorsan baştan kıracaksın adamın kafasını.
Doğru.
Selam millet. Aa, babam da buradaymış.
Ne haber Ecem?
Hoş geldin Funda.
Hoş geldin be ya.
Hoş bulduk be ya. Anne, baba siz yemek çıkmayacak mıydınız?
Birazcık planlarımız değişti.
Baba ne oldu eline?
Yok bir şey.
Anne.
Yok bir şey oğlum.
Kavga mı ettin yine?
Yok be oğlum. Duvara çarptım.
İyi çarptın mı bari, ağzı burnu daldı mı iyice?
O zaman Hamiyet.
Mehmetcan'a da portakal doğrasın.
Tamam, gel bakalım sen.
Allah aşkına iyi bir haber ver Bülent.
İyi haber mi istiyorsun dostum? Hastanenin tanıtım işini biz aldık.
İyi süper. Sözleşme falan?
Sözleşmeyi imzaladık.
Ha, konsepti falan beğendiler yani.
Çok beğendiler yani bir an önce başlamamızı istiyorlar.
İyi başlarız.
Başlayalım da birkaç küçük bir şey var, seninle konuşmamız lazım.
Tamam, akşam gelin konuşuruz.
Usta ne oldu sana ya? İyi haber istiyorsun, veriyorum ama senin tık yok.
Ne tıkı oğlum?
Yani işte sevinmen, çığlık atman falan gerekmiyor mu?
Ha yok be, sevindim, sevinmez olur muyum? Neyse hadi akşam gelin konuşuruz.
Peki, tamam dostum. Allah Allah.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Anlamadım. Gel.
Ne oldu hayırdır? Anlatmayacağım mı?
Hastanenin reklam işini almışız.
Oley be!
Ali? Gerçekten mi?
Hı, vallahi sayende.
İyiymiş. O zaman avantamı alırım. O kadar iş bağladık bugüne bugün.
Tamam. Gel yavrum, vereyim avantanı, gel. Gel gel gel.
Yazışma.
Ah!
Benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.